Merhabalar, merhabalar ve bugün küçük bir açılım yapmak istiyorum. Açılım sizin ilgili ne düşünüyor olacak. Sizin ilgili sevdiğiniz kişi ve düşündüğünüz kişi ne düşünüyor? 3 seçenek olacak. 1, 2, 3. Bugün 3 şar çalışıyorum. Böyle canım istiyor bugün çalışmak. 3 şar kart, 3 seçenek yapıyoruz. Sizin ilgili ne düşünüyor? Tabii ki bu aşk açılımı, iş açılımı değil, onu söyleyeyim. Sevdiğiniz kişiyi düşünün. Sevdiğiniz kadın mı erkek mi hiç önemli değil. Düşünün, kafanızda geçirin bakalım sizin ilgili ne düşünüyor. Yeni kartlarım da var. Yani çok değişik bir kartlar, onu söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim, bakın birinci tutan arkadaşlar için çok iyi bir açılım değil, onu söyleyeyim. Bir kere sizinle ilgili bir korkular var bir, bakın bir korkular söz konusu. Ne olacak diye korkular ve her an kaçma isteği, korkuyor çünkü. Aslında bakın, yani size karşı bir ilgi var mı? Tabii ki var. Bir muhabbetiniz, sohbetiniz, onlar hepsi olacak. Ama bu kişinin bir korkular var. O korkuları yenmesi lazım. Size karşı bir korkuları söz konusu. Bu korkuları eğer yense her şey olacak. Sadece bir korkuları yenmesi gerekiyor. İkinci cevabı bakıyoruz. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Ne düşünüyor bu kişi? Muhabbetiniz, sohbetiniz tabii ki devam edecek. Görüşmeniz daha doğru. Şöyle söyleyeyim. Bu mini açılım da şöyle. Bu daha önce sizin, yani şu anda ilgilendiğiniz kişi bir aldatma veya bir kalp kırıklığı, bir şey, kötü bir şey yaşamış. Bu kötü bir şey daha önceki ilişkideydi. Daha önce. Ve şu anda onun kafasında hala bitmemiş bir şey var. Bakın tamamlanmamış. Kalbi kırık, yüreği kopuk ama tamamlaması gerekiyor bir şey. Bitmesi, bir nokta koyması gerekiyor ki yeni bir başlangıç başlasın. Bakın biraz ikilemleme var, ikileme ama ben şöyle düşünüyorum. Tamamlayacak, noktalayacak ve yeni bir şey başlayacak. Bakın yeni bir başlangıç, yeni bir başlangıç söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Sadece bir nokta koyması gerekiyor. Bir noktaya bağlı bir şey. Bakın bir noktaya koysun, tamam. Daha farklı bir şey gerek yok ve yeni bir şey başlayacak.
Üçüncü cevaba bakıyoruz. Ay çok güzel. Sizin hakkında ne düşünüyor? Mükemmel diyebilirim. Bakın mükemmel. Lütfen bu kişiye ters cevap vermeyin. Bakın bu kişi çok farklı bir kişi. Size karşı da muhabbetiniz aşk dolu. Bakın yeni bir başlangıç söz konusu. Sizinle yeni bir başlangıç, yeni bir ilişki, yeni bir aşk, yeni bir belki ayrıldınız, barıştınız ama yenilemek, yenilemek demektir. Bakın 20 senelik işine tekrar aşk olabilirsiniz. Yani o size bağlı bir şey. Ona bağlı bir şey. Yani bakın burada aşkı yenilemek, aşkı tekrar başlamak, aşkı tekrar heyecanlı yaşamak. Yani çok güzel bir kart. Sadece ve sadece ben sizden arada bir ters bir şey gelebileceğini düşünüyorum. Ters bir cevap. Biraz galiba bu ara bir depresyon söz konusu sizde. Bir ters cevap verebilirsiniz. Tersleyebilirsiniz. Eğer bu olmazsa mükemmel diyebilirim. Biraz kendinize idareniz edin, biraz sakinleşin. O zaman her şey çok iyi gidecek. Bakın çok güçlü, çok kuvvetli, çok yerli yerinde bir ilişki olabilir. Onun için sizin hakkınız düşünceleri güçlü, kuvvetli, ileriye dönük düşünceler var. Sadece size bağlı bir muhabbet söz konusu. İyi günler diliyorum.